Merhaba, Burak Gürdal Bey ile birlikteyiz. Kendisi bugünlerde çok sık gündeme gelen tarım konusunda bir uzman. Bundan 12 yıl önce geleceği görerek tarıma yönelmiş eski bir bankacı. Öyle mi?
Evet Doğan Bey.
Sözü kendisine bırakalım, bize anlatsın. Herkesin aklındaki şeyi önceden yapmış biri olarak.
Evet, merhabalar Doğan Bey.
Evet, buyurun.
Şimdi yani aslında tarıma girişimizin başlangıcında finansçı ve bankacılıktan sıkılma ve birazcık da doğaya dönme isteği vardı ama hep düşündüğümüzde geleceğin tarım üzerine olduğuydu. Nasıl bugün korona günlerinde konuşurken böyle bir salgının olacağı aslında söylenmiş, konuşmalara konu edilmiş, konferanslarda anlatılmış bir şeyse, tarımın da ne kadar yükseleceği, geleceğin mesleği olduğu bundan onlarca yıl önce söylenmeye başlamıştı. Tarımın tekrar geldiği. Tarım aslında insanlığın ilk endüstrisi ama aslında en temel endüstrisi. Türkiye'de her ne kadar yıllar içerisinde tarımdan kopmuş gibi gözükse de nüfusunun yoğunluğu, büyüklüğü ve ihtiyacıyla tarıma her zaman dokunan bir ülke. Ama tabii ki yıllar içerisinde üretim yapan köylü ya da üretici bu zorluklarla bir arada kalmış ve çok ciddi sıkıntılar yaşamış ki hala da bu sıkıntıların içinde. Ama bundan 10 yıl kadar önce büyük üreticiler büyük arazilerde bu işi de yapmaya soyunur oldular. Biz de onlardan bir grubuz. 12 yıl kadar önce Manisa Salihli Köprübaşı civarlarına yerleştik. Oralarda büyük araziler, büyük yatırımlar yaptık. Ve badem ve ceviz üzerine yoğunlaştık. Yalnızca benim şirketim değil, çevremizde gelen şirketler de badem ve cevize yoğunlaştı. Badem ve cevizin altını önemli çiziyorum çünkü
Siz sadece badem ve ceviz üretiyorsunuz, yetiştiriyorsunuz. Evet.
aslında kendi şirketimizde değişik şeyler üretiyoruz. Zeytinimiz var, ayvamız, elmamız, armutumuz ama daha çok hacimli olan ve finansal getirisi olan ürünler aslında ceviz ve badem.
Evet.
Bizde onun üzerinde meyve çeşidi var. Biraz da çok istediğimiz için romantizmle her şeyde yapalım diye çok şey diktik ama aslında doğrusu bunun tek tip ürüne yönelmek ve bir konuda uzmanlıkta bulunmak. Daha sonra diğer kurulan şirketler, çevremizdeki şirketler, bizimle beraber yürüyen şirketlerin hepsi ceviz ve badem üzerine yoğunlaştı. Dolayısıyla aslında bugün Türkiye'nin önemli bir ceviz badem üretimini yapan bir bölge haline geldi. Manisa, Salihli ve Köprübaşı bölgeleri.
Evet.
Dolayısıyla o bakımdan da badem ve cevizin altını çiziyorum.
Evet, ben sizin internet sitenizi biraz araştırdım. Orada her yılın her ayına düşen şekilde üretim söz konusu olduğu yazılı ama siz badem ve ceviz üzerine uzmanlaşmışsınız, öyle anlaşılıyor. 12 yıl önce bankacılığı bırakıp buraya gelirken tarımın yükseleceğini tahmin etmişsiniz. Koronavirüsü de tahmin etmiş miydiniz? Şimdi koronavirüs de.
Yok.
<laughs>
Virüsleri değil ama krizleri biraz olsun öngörüyorduk. Tarım çok hakikaten en önemli endüstri, en temel endüstri. Türkiye'de zorluklarla karşılaşıyor. İthalat zorluklarıyla karşılaşıyor. Köylüde, üretimde ciddi vergiler, ciddi yükler var. Ama tarımın, yani insanlığın ihtiyacı olduğu sürece tarımın var olması kaçınılmaz.
Evet.
Biz bu yüzden tarıma yöneldik. Öncelikle büyük alanlarda tarımı yaparak ölçek ekonomisi yakalamayı hedefledik. İlk öngörümüz buydu. Bugün bölgede kurduğumuz Doğu Manisa Ceviz Badem Üreticileri Kooperatifi'nin 20 bin dönümlük bir üretici grubu var. Bu çok ciddi bir üretim hacmine tekabül ediyor. Badem ve ceviz biliyorsunuz Türkiye'nin ithalatçı olduğu iki ürün dalı. Türkiye meyve üretiminde aslında dünya lideri. Kirazda, incirde, üzümde birçok üründe kendine yetiyor ve hatta da dünyanın en yüksek üretim yapan, ihracat lideri olan konumunda. Ama ne yazık ki badem ve cevizde bunun tam tersi. Bu topraklar badem ve cevizin ana toprağı olmasına rağmen, çok da iyi sonuçlar vermesine rağmen yıllar içerisinde badem ve ceviz biraz ihmal edilmiş. Cevizin özellikle kerestesinin değerli olmasıyla ceviz ağaçları kesilmiş. Bugün 83 milyonluk nüfusla da kendine yetemeyen bir duruma gelmiş. Bu söylediğimiz milyar dolarlık bir ithalat hacmine işaret ediyor. Ceviz ve bademde Türkiye üretiminin 3 katı kadar bir ithalatla karşı karşıya. Biz de bunu gidermek üzere ceviz ve badem konusunda yoğunlaştık.
Anladım. Peki bu koronavirüs ile tarımın önemi bir daha gündeme geldi. Önce bu virüs sizi nasıl etkiledi onu sorayım. Sonra bu tarımın, evet, buyurun.
İster istemez biz de tabii ki etkiledi. Çünkü çalışma şartları anlamında kolaylıkla gidip gelemiyoruz. Ama ekiplerimiz her organizasyonun başında kendine ait bir ekip olduğu için biraz da bu gene video konferanslarla, telefonlarla uzaktan idare etmeye çalışıyoruz. Ekipler her bir arazide ilgili köyde olduğu için o köydeki insan gücüyle şu anda idare ediyorlar.
Evet. Bir de ekim sıkıntısından bahsediliyor. İşte çiftçilerin ekime gitmesi gerektiği ancak gidemedikleri, bilmiyorum bu sizi nasıl etkiliyor ya da farklı konu.
Bu bizde bir etkisi yok çünkü bizimkiler uzun yıllı ürünler, ağaçlar. Ama tabii ki bu seneki yapılan işlerde bizde etkiliyor. Bir takım sorunları çözüyoruz ama biraz önce bahsettiğiniz aslında köylünün yerinden çıkıp yıllık domatesini, biberini, patlıcanını dikmesiyle ilgili hususlar.
Evet, evet.
Birçok kişi de aslında tarlasından uzakta yaşıyor. Ya sezonluk belli bölgelere giderek bir üretimde bulunuyor. Mesela Rize örneğinde Rize çay hasat dönemi şu anda.
Evet.
Birçok kişi normalde izinlerini alıp Rize'ye gider ve çayını toplardı. Ama tabii ulaşımda yaşanan sıkıntılar bu tip sıkıntıları da getiriyor. Kaldı ki 60 yaşın üzerinde de çok ciddi bir tarımla uğraşan bir nüfus var. Bu nüfus çıkıp üretime dönemezse haliyle kısa dönemli özellikle sebze gibi ürünlerde, buğday gibi ürünlerde bir sıkıntı yaşanabilir. Ama bunun çok ciddi anlamda olacağını zannetmiyorum %10.
Ha, yok. Çok büyük bir sıkıntı olmaz diyorsunuz. İyi.
Evet, çünkü yerel üretim, herkes kendi köyünde, kendi bahçesinde, kendi ilçesinde bir üretim yapıyor. Bunların ulaşımında bir takım sorumluluklar hep mutlaka yaşıyoruz ama bildiğiniz gibi ulaşımdaki en kolay verilen izin tarım ve ulaşım konusunda. Dolayısıyla bunlar atlatılacaktır diye düşünüyorum.
Atlatılacaktır. Tahmin ettiğimiz gibi bir sıkıntı yok o zaman. Öyle bir çok iddialar var da. Peki bu sizin birçok kişi işsiz kaldı malum ve iş değiştirmeyi düşünen de çok insan var. Tarımı öneriyor musunuz? Nasıl, ne yapsınlar? Yol gösterir misiniz bu konuda?
Tarım tabii ilgi çekici. Ancak tarımda kısa vadeli ciddi paralar kazanmanın da imkanı yok. Bu çok net. Tarım uzun yıllar emek harcayarak, uzun yıllar bilgi biriktirerek, sebat ederek yapılması gereken bir iş.
Uzun mu?
Aslında köydeki en önemli, tarımdaki en önemli sistem köylünün bu işi yapması. Çünkü köylü bulunduğu yerde üretimi yaparsa kendi ailesini geçindirerek hem bir üretim yapması hem de dışarıya bir ürün fazlasını vermesi mümkün. Bu yalnızca bitki üretiminde değil, hayvancılıkta da, küçükbaş hayvancılıkta da bu ülkenin önemli bir gerçeği. Ne kadar ki biz köylü nüfusu şehirlere taşırsak aslında bu sıkıntının gelecek nesillere aktarılımını sağlıyoruz. O yüzden aslında burada bu tip durumlarda köylü nüfusun önemi de artıyor. Bizim şehirde beslenebilmemiz için köyde bir nüfusun varlığı ve tarımla ve hayvancılıkla ilgilenmeleri gerekiyor.
Ama peki
Bu bakımdan Tekrar
Hollanda örneği var. Yani köylü nüfusu çok az olduğu halde tarım üretimi Türkiye'nin daha üstündeymiş. Yani onu nasıl beceriyorlar?
Evet, aslında Hollanda bu işin ticaretini yapıyor biliyorsunuz. Hollanda Hollanda'nın aynı şekilde ithalat kadar ihracat da yüksek. Bir kısım ürünü dünyanın çeşitli bölgelerinden alıp tekrar reexportla satıyorlar.
Ha, anladım. Hı.
Bu da önemli bir konu ama tabii Hollanda'nın kendine ait de bir tarım kültürü, birim alandan yüksek üretim fırsatları da var. Toprakları da çok değerli ve üretken. Geçmişten gelen o tarım kültürünü iyi kullanıyorlar ama yalnızca kendi ürettikleri anlamında çıkarmayalım. Yurt dışından da alıp tekrar satışa da sunuyorlar. Ticaretini çok iyi yapıyorlar.
Evet. Bir de bizde bu tarlaların küçülmesi sorunu vardı. O sorun çözüldü mü? Yani şu anda hep küçük tarlalar olduğu için ürün de küçük kalıyor. Böyle bir şikayet vardı.
Evet, tarımda bu öncelikle iki aşaması var bunun. Bir tanesi ölçek ekonomisi. Ölçeği ne kadar büyütürseniz aslında tarımdaki karlılığı o kadar yükseltmeniz mümkün. Ne kadar küçük alan olursa o kadar zorlaşıyor. Bir örnek vermek gerekirse bir traktör 300 dönümde de çok rentable çalışabilir. Ama tarlanız küçükse 10 dönümde de traktör çalıştırmanız gerekir.
Evet.
Ya da 10 dönüme yapılan bir yatırımla temel ilk baştaki elektrik çekmek, su kuyusu açmak gibi bütün bunları 300 dönüme de kendi ölçeğinde de yapmanız gerekir. Dolayısıyla tarımda ölçeği büyütmek aslında karlılığı ve verimliliği arttırıyor. Bu kesin. Ancak olayın bir de ikinci tarafı var. Özellikle tarım arazilerinin miras yoluyla bölünmesi çok ciddi bir sıkıntı.
Evet.
Çünkü Türkiye'deki tarım arazilerini aslında biz rantabl kullanamıyoruz. Çünkü bir sonraki nesilde bölünmeden dolayı, mirastan dolayı bir arazinin birçok sahibi oluyor. Dolayısıyla bu sahipler kendi aralarında bu araziyi bölemiyorlar. Bölseler dahi yatırım yapamıyorlar. Yatırım yapsalar dahi kısa vadeli ürünlere yöneliyorlar. Çünkü bir sonraki seneyi, 3 sene sonrayı göremiyorlar örnek olarak.
Göremiyorlar. Evet.
Bu yüzden kısa vadeli işte o yıl yapacakları meyvecilik yerine sebzecilikle geçiniyorlar. Oysa ki katma değeri yüksek ürünler haliyle yatırım gerektiren ve daha çok meyvecilik ürünleri bunlara yönelemiyorlar. O yüzden bu köylüdeki tarım sektöründeki arazilerin bölünmesi hikayesi çok ciddi bir sorun.
Evet. Bir Güney Afrika gezisinde hatırlıyorum ben yukarıdan dolaşırken aşağıda böyle daire şeklinde çok geniş arazileri bir Traktör de kullanmadan bir makinayla suladıklarını görmüştüm. Bizde de işte Anadolu boş topraklar dolu ama hiç öyle bir şey gördüğümü hatırlamıyorum. Bizde neden yoktur öyle bir arazi ve sulama kolaylığı, ekim kolaylığı sağlayan böyle yarıçapı pergelimsi bir yöntem? O siz tabii daha iyi bilirsiniz. Ben sadece gördüğümü
Evet, Türkiye'de de kullanılıyor aslında bu modeller. Buradaki problem şu, evet, büyük işletmeler kullanıyorlar.
Var mıdır bizde?
Tabii onlara sahip olabilmeniz için 150 hektar, 200 hektarlık büyüklüklere sahip olmanız lazım. Çünkü onlar hem yatırım anlamında büyük hem de servis yaptığı alan anlamında büyük.
Evet.
Dolayısıyla bu tip işletmeler Türkiye'de az olsa da var. Buradaki problem dünyadaki, Amerika'daki ya da Güney Afrika'da verdiğiniz örnekte olduğu gibi işletmelerin büyük olması. Arazi varlığının büyük, şirketlerin büyük olması.
Bizde yok mu öyle arazi?
Az. Arazi olarak işte biraz önce konuştuğumuz gibi bölünmeden kaynaklı araziler bölünmesi ve büyük şirketlerin bu konuda ilgisinin daha yeni ortaya çıkıyor olması. Bu şirketler arttıkça, yani ölçek ekonomisi tarımda kullanıldıkça biz de o sizin gördüğünüz o pivot sulama denen sulamaları tarımda göreceğiz.
Evet.
Yalnız bu yalnızca bir örnek. Tarım aslında çok daha yoğun yatırım da istiyor yeri geldiğince. Bu yoğun yatırımı yapabilmek için de büyük hacimli şirketlerin büyük yerlerde iş yapması gerekiyor. Bunlar yavaş yavaş oluyor. Örnek yok mu? Var ama az var dünyayla kıyasladığımız zaman.
Az var.
Bunlar da ileride artacaktır diye düşünüyorum.
Yani sermayesi güçlü şirketlerin bu işe girmeleri gerekiyor diyorsunuz, öyle anlıyorum.
Tabii. Sermaye yoğun olacak, ilk yatırım yoğun olsun. Daha sonraki yatırımları yoğun yapabilsin.
Ha.
Ama son yıllarda bu ilgi var.
Peki yani yüksek ilgi var. Ha, evet. Eğer ilgi varsa sevindirici. Peki mesela siz badem ve ceviz üretiyorsunuz. Ben şahsen bademi kuru yemişçiden kilosu 90 liraya, 100 liraya, 130 liraya alıyorum. Bunun fiyatı sizde bilmiyorum kaçadır ama işte bu tarımda ürünlerin tarladan tüketiciye ulaşılması sırasında 3-5 kat artması hep yakınılan bir derttir. Sizde de muhtemelen aynı problem vardır. Nasıl çözülür bu? Bir de önce bademin fiyatını sizden sorayım. Sonra da böyle bir sorunu nasıl çözeriz? Ona yanıt verirseniz.
Peki, bizim en son geçerli fiyatlarımız kabuklu olduğu zaman 17-18 lira kabuklu bademin.
Evet.
İçini çıkardığınız zaman da 55-60 lira bandında. En ucuz fiyat bu. Ama şöyle bir yanılsama var. Yani sizin de biraz önce söylediğiniz gibi şimdi bizdeki minimum karla 60 liraya olan bir ürünü size bir cadde üzerinde dükkan kirası, yüksek dükkan kirası veren, işçi çalıştıran, eleman çalıştıran bir kişinin düşük karla satmasının imkanı yok. Aslında buradaki parakende ile toptanın arasındaki farkı konuşuyor gibiyiz. Dolayısıyla doğru, Bu bizim üründe de diğer sebze meyvede de var ve bazen çarptığınız zaman çok ciddi fiyat marjları oluyor.
Farklar olmuş.
Ama bunun içine nakliyeyi ve zayiatı, özellikle sebzelerdeki zayiatı eklediğinizde en son tüketicinin de mağaza kirası gibi çalışan gibi maliyetlerini de eklediğinizde daha ucuz satmasının imkanı yok. Örnek olarak hep şu analiz yapılır ya, 1 liraya domates 3 liraya gidiyoruz. %200 üstünde bir karla. Ama aslında bu böyle değil. Yani onu taşıma maliyeti, kasalama maliyeti, onun içindeki fire mutlaka bir fire olur. Onun girdiği yerdeki yani 100 kilo satıyorsa o düşük tarım ürünlerindeki düşük fiyatlardaki rakamları çıkarabilmek için üzerine bir şey koyması gerekiyor. Yani başka çaresi yok aslında anlayacağınız. Tabii bunu nasıl yönetebiliriz? Nasıl daha ideal hale getirebiliriz? Üretici birlikleri, tarım kooperatifleri gibi aslında bizde de örneği görülen ama yetersiz olan örnekleri şehirlere getirebilsek.
Evet.
Çünkü ancak bu şekilde bunlardaki kayıpları engelleyip doğrudan tüketiciye ulaştırabiliriz. Ve şuna inanın, biz burada ürünlere fazla pahalı para verdiğimizi düşünürken diğer tarafta üretici de çok ucuz sattığını düşünüyor. Ve çoğu zaman da satılamayan ürünler de oluyor, zayiat da oluyor. Dolayısıyla aslında bu aradaki mesafe, köprü kopuk. Çoğu anlamda kopuk.
Hı.
Bunları alanlar var, toptancılar var, haller var. Ama bunlar yetersiz. Biraz da köylü onların elinde de kalıyor ki bu da çok ayrı bir sorun. Oradan para tahsilatı ve diğer şeyleri de çok zor. Dolayısıyla tek yolu bu anlattığınız hem bizim şehirde daha ucuz yiyebilmemiz için hem onların orada yakınmamaları için tek yöntem üretici birlikleri, kooperatifler, tarım kooperatifleri. Bunları çoğaltmamız lazım.
Evet. Ceviz fiyatını da sormak istiyorum. Bademi söylediniz, onu da söyler misiniz sakıncası yoksa?
Cevizin tabii türüne göre çok değişiyor. Öncelikle bir yanıltıcı olmamak için bunu söyleyeyim. Chandler tipi şu anda piyasada en çok rağbet gören, bizim de ürettiğimiz ürünü vereyim. Geçen sene kabuklu arazi satış fiyatımız 27 liraydı. 27 TL'ydi. Ama 15 liradan itibaren satılan cevizler var. Bunlar cevizin dış kabuk oranından içinin beyazlığına, rengine kadar değişen kalitelere göre fiyat farkı oluyor.
İnceliğinden kabuk
Dolayısıyla yani birisi size ya ben 15 liraya ceviz gördüm dediğinde de hangi ceviz, hangi üründe, hangi kalitede aslında bunları da sorgulamak lazım.
sorgulamak lazım. Evet.
Tabii bu kabuklu fiyat, bunu kırdığınız zaman tavuğun bunun bir de iç oranı var biliyorsunuz. Bazılarında %40 ama bizim bu söylediğimiz oran üründe %50. Kırdığınız zaman otomatik olarak fiyatı 27 çarpı 2 54'e geliyor. Ama kırdığınız zaman bunun zayiatı da oluyor. Küçüğü, kırığı, zayiatı.
Evet.
Dolayısıyla bizim geçen seneki ürünümüzün satış fiyatı en son 70 lira bandındaydı.
Ama bu bir toptancı fiyatı.
70 lira toptancı.
Bu minimum karlı toptancı fiyatı. Haliyle bu İstanbul'a geldiğinizde kolaylıkla bulamayacağınız bir fiyat muhtemelen.
Evet. Ve sizin ürünler İstanbul'da da satılıyor mu? Yani Türkiye içinde de satılıyor mu yoksa ihraç satıyor?
Tabii. Yok, Türkiye, çünkü Türkiye ithalatçı ceviz ve bademde.
Evet, siz de Türkiye'de.
Sattığımız firmalar gerek kuru yemişçilere, gerek paketli ürün yapanlar da bizim ürünleri bulabilirsiniz. Biz bu işin toptancısıyız.
Anladım.
Yani parakendecisi değiliz.
Şimdi çok kişi işsiz kalıyor bu koronavirüs krizi nedeniyle. İşte turizmcilerle ben konuştum. Turizmciler mutlaka iş değiştirmemiz gerekir filan demeye <laughs> başladılar. Ve birçoğu da ya tarıma mı yönelsek diyor. Hatta az önce bir arkadaşım ben böyle gidip tarlaya çiftçi olacağım filan diyordu. Öneriyor musunuz bu küçük başlangıcı? Tabii ki bir sermaye birikimi olmayacak ve küçük bir girişim olacak. Bu da iyi bir başlangıç olabilir mi?
Ben dışarıdan tarıma girmiş birisi olarak herkese tarımı kalben öneririm. Doğayla uğraşmak, toprağa dokunmak, yetiştirmek, büyütmek çok güzel ve çok huzur verici bir şey. Ama tarımdan diğer işlerden daha kolay olmadığını bilmek gerekiyor. Ve uzaktan kontrollü bir iş yapılması mümkün değil. Yani benim arazim uzak bir yerde, ben evimde oturayım, bunu yapayım, bu mümkün değil.
Ha, işin başında olmalı.
İkincisi, tabii işin başında olmanız lazım. İkincisi, tarım gerçekten bir bilgi gerektiren bir şey. İnternette araştırdım, bu bu şekilde oluyormuş diyerek bir işe girmek mümkün değil.
Anladım.
Üçüncüsü, ne olursa olsun bu da bir sermaye işi. Hatta yeri geldiğinde çok sermaye yoğun bir iş.
Anladım.
Tabii ki siz çok romantik, küçük bir yer alıp, küçük bir ağaç dikip bir şey üretebilirsiniz ama bunun bir ekonomik getirisi olmaz.
Anladım.
Aslında en doğru şey kendi yerimizde, kendi memleketimizde, kendi çıktığımız yerdeki kendi öz arazilerimizi bir şekilde ağaçlandırmak ve tarıma döndürmek. Yoksa ben bir yere gideyim, bir yerde bir şey alayımdan öte hepimizin bir yerde bir göç köklerimizde bir köyümüzde olan bir varlığımız var ve bu kullanılmıyor belki. Bunu hayata döndürmek çok daha doğru. Ama ben çok araştırdım, bilgiye sahibim, buna da bir sermayem var. Tarıma gireyim mi? Çok net tarım geleceğin mesleği.
Anladım. Son bir soru soracağım bu et konusunda. Türkiye'de işte et çok pahalı, hep duyuyoruz. Avrupa ülkelerinden bile pahalı fiyatlara geliyor. Nedendir bu ve bu nasıl düzelir? Türkiye'de eti ucuzlatmak mümkün müdür? Var mıdır bir formülü?
Şimdi tabii benim konum değil doğrudan ama benim kadarıyla yorumumu ekleyeyim.
Siz biraz evet yani bu
Şimdi öncelikle bu iş gene bir ölçek ekonomisi.
biliyorum.
Ne kadar büyük yaparsanız, ne kadar bu işi yoğun yaparsanız birim fiyatlarınız o kadar düşer. Şimdi Türkiye'deki yapılan en önemli sıkıntı yemi dışarıdan alıp etçiliği kendi başına yapmak. Halbuki bu entegre bir sistem. Dolayısıyla siz bir süt veya et kombinası kuruyorsanız bunu üretimin en başından en sonuna kadar yapmanız gereken şekilde tasarlamanız lazım. Yani yemini de yapmanız lazım, çıktısını da değerlendirecek şekilde getirmeniz lazım. Yalnızca etçiliği yapayım derseniz bu son yıllardaki örneklerde görüldüğü gibi aslında birim fiyatları yükseltiyor. Dolayısıyla bir defa öncelikle bunun entegre yapılması lazım. İkincisi ölçek. Son yıllarda tabii bununla ilgili yatırımlar oluyor. Ancak dünya çapında büyük yatırımlardan bir Türkiye'de yanılmıyorsam 2 adet var. Bunların çoğalması lazım. Ama naçizane buradaki aslında tercih edilecek nokta Türkiye'de küçük baş hayvancılık yolunda büyük bir fırsat var. Türkiye'nin daha çok küçük başa yönelik bir yatırım modeli yapması lazım. Ve bunun da ötesinde eskiden terk ettiğimiz her evde iki inek, işte bir köyde küçük bir et kombinası gibi modeller aslında doğru modellerdi. Bunlar zaman içinde terk edildi köylerin boşaltılmasıyla. Aslında doğru model bu. Ben Trabzonluyum. Geçmişte hatırladığım her evde mutlaka bir hayvan varlığı vardı. Herkesin iyi kötü bir sütü, bir peyniri vardı ve fazlasını da satardı. Dolayısıyla bu büyük şehirlerden dışarıdan gelen talebi de azaltırdı. Oysa ki bugün baktığımızda bunu üretebilecek şehirlerin de dışarıdan talebe döndüğünü görüyoruz. Bu çok yanlış. Yani yerinde üretim modeli, küçük köylünün, küçük üreticinin yerinde yaptığı modeller çok doğru modeller. Bizim öncelikle bunları desteklememiz lazım. Ama bunun yanında da biraz önce bahsettiğimiz ölçek ekonomilerini ortaya çıkarmamız lazım. Ne biri ne diğeri. Çünkü ikisi de olmadan bu tarımı, hayvancılığı yapabilmemiz mümkün değil. Şimdi öyle bir işletmeyi düşünün ki ben gübre alıyorum. Çünkü tarım üretimi için gübreye ihtiyacım var. Ama et üreticisinde de gübre var. O da yem için dışarıdan alıyor. Dolayısıyla ikimiz de mutlu, mutlu değiliz. Oysa ki bu tamamen bir tek bir sistem içinde dönse, gübresinden faydalanacağı, işte bütün yuvarlığa tam anlamıyla döneceği bir sistem olsa kendi içinde verimli, daha verimli çalışabilir diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Çok teşekkürler seyircimize.
Ben şahsen çok yararlandım.
Güzel bir sohbet oldu.